Merhaba, bugün kristallerle enerjinizi nasıl dengeleyeceğinizi ve şifa bulacağınızı öğreneceksiniz. Kristallerin seçimi ve özellikleri. Doğru kristali seçmek çok önemlidir. İşte bazı popüler kristaller ve özellikleri. Ametist, sakinlik ve huzur sağlar, stresi azaltır. Kuvars, enerji temizliği ve netlik sağlar. Sitrin, bolluk ve mutluluk getirir. Lapis, bilgelik ve içsel güç verir. Kuvars, sevgi ve şefkat enerjisini artırır. Enerji dengeleme yöntemleri. Şimdi kristallerle enerji dengeleme yöntemlerini inceleyelim. Kristali tutma. Kristali avucunuzda tutun ve derin nefes alın, niyetinizi belirleyin. Örneğin, bu kristal enerjimi dengeleyip arındırsın. Meditasyon. Kristali meditasyon sırasında üçüncü göz veya kalp çakrasına yerleştirin. Enerjiyi hissedin ve dengeleyin. Çakra yerleştirme. Kristalleri vücudunuzdaki çakra noktalarına yerleştirin ve enerji akışını dengeleyin. Günlük hayatta kullanın. Kristalleri günlük hayatınızda nasıl kullanabilirsiniz? Takı olarak kullanma. Kristalleri kolye, bilezik veya yüzük olarak taşıyın. Çalışma alanınızda, çalışma masanıza veya evinizin belirli noktalarına yerleştirin. Uyurken, yastığınızın altına veya yatağınızın yakınına yerleştirin. Kristallerin temizlenmesi ve şarj edilmesi. Kristallerinizi temizlemek ve şarj etmek de çok önemlidir. İşte bazı yöntemler. Tuzlu su ile temizleme. Kristalinizi bir kapta deniz tuzu ve su karışımında bir gece bekletin. Tuz negatif enerjiyi emer ve kristali arındırır. Sabah, kristalinizi temiz suyla durulayın. Ay ışığı ile şarj etme. Dolunay gecesi, kristalinizi doğrudan ay ışığına bırakın. Ay ışığı kristalinizi nazikçe şarj eder ve enerjisini yeniler. Güneş ışığı ile şarj etme. Bazı kristaller doğrudan güneş ışığında şarj edilebilir. Ancak ametist gibi bazı kristallerin renkleri güneş ışığında solabilir. Bu nedenle kristalinizi güneşe bırakmadan önce uygun olup olmadığını kontrol edin. Tütsü ile temizleme. Bir tütsü yakın ve kristalinizi tütsü dumanına tutun. Tütsü dumanı negatif enerjiyi uzaklaştırır ve kristalinizi arındırır. Kristallerle enerji dengeleme ve şifa bulma hakkında öğrendiklerinizi uygulayarak ruhsal dengenizi bulun. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.